Diyanet Reisi'nin bir yardımcısı var. O da ehli sünnet adam, güya tasavvuf ehli. Ne demiş? Şalvar cübbe münzel midir demiş. Ne demek o? Yani Kur'an'da mı var? Ya koca Diyanet Reis yardımcısı olmuşsun. Ee, Kur'an'da mı var demek, sokaktaki hamal demez bu lafa. Çünkü e, Kur'an'da mı var ne demek? Resul ne verdiyse onu alın. Hiç mi görmedin Haşr suresinin ayetini? Hoca efendi kardeşimiz ya. فَمَا تَاكُمْ Resul فَخُذُوا. Resul ne verdiyse alın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sordular. Şalvar giyer misin? Buyurdu ki leylen ve neharan, hazaran ve seferan. Gece de giyerim, gündüz de giyerim, yolculukta da giyerim, evimde de giyerim. Sen bu hadis-i şerifi hiç duymadın demek. Kaynaklardan haberin yok. Ondan sonra cübbe. E, lebise cübbeten. Bir Tirmizi'de, bütün hadislerde cübbe giydi, cübbe giydi, sünnette, şemaillerde, Tirmizilerde, Tirmizi'nin süneninde de var yani. Şemailin dışında. E sen yani ne demek yani? Görmüyor musun e, hırkayı şerif? Hırkasını bile görmüyor musun dizden aşağı? Açtılar işte hırkayı şerifi, görmüyor musun? Eskiden şeydi, biz de zannediyorduk ki beline kadar bir hırka. Şimdi bakım tamir yaptılar ya, bizim de resmimiz de var. Tam önünde büyük. Seyyid İbrahim Hazretleri hemen ziyaret ettiğimiz mesela. Attık mı onu Facebook'a bilmiyorum. Atmadıysak versinler, atsınlar, bak görün bereketini. Sen yani benim dizimden aşağı da gelir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii benden uzun boyludur. Benim dizimden aşağı da gelir. Hırka, hırkası da bile cübbe. Adı hırka yani. Cübbe. Kol buraya kadar. Şey dizden aşağı. Ne oluyor bu? Cübbe yani. Onlar normal hırkaları bile cübbe yani. Cübbesiz olur mu ya? Aa, yapmayın böyle. Münzel midir? Tabii münzeldir. Resulüm ne verdiyse onu alın buyuruyor. Resulüm ne yaptıysa onu yapın buyuruyor. Ondan sonra bütün peygamberler üzerinde aleyhi cübbetün min sufid. Yunus Aleyhisselam'dan bahsediyor. Hadis-i şerif bütün peygamberlerden bahsediyor. Üzerinde yünden cübbe vardı. Musa Aleyhisselam'la Mevla mükaleme ederken üzerinde yünden cübbe vardı. Bu kadar kaynak var yani. Bütün enbiyanın libası, bütün evliyanın giysisi münzel midir? Ne demek münzel midir? Bunlar kendi kafalarından mı uyduruyorlar? Peygamberler boş iş yapar mılar? Hep vahiyle iş yapıyorlar da. Ne giyeceklerini Mevla öğretiyor. Onun için e, sünnete ittibada evvela kafayı düzeltmek, evvela itikaden, inanç bakımından efendim sünnete ittiba. İnancın aynı Allah Resulü'nün ve sahabesinin itikadı üzere olacak. Birinci bu. Bu olmadıktan sonra şalvar da fayda etmez, sarık da fayda etmez, çarşaf da fayda etmez. İtikadı bozuk adama hiç namazı da fayda etmez ya. Kaderi inkar edenin namazı mı olur? Cenazesini kılmayın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sen kendi namazı muteber olsa cenazesi kılınır zaten.
Ama önce itikaden, sonra amelen, yani tatbikat ve icraat. Kavlen sözlerde ve fiilen bütün işlerde, e, giyim kuşam da buna dahil, alışveriş de buna dahil. Her işte hayatına sünneti hakim kılacaksın. Ve bid'atı, reform işlerini, dinde sonradan uydurulan şeyleri ne yapacaksın? Hayatından ihraç edeceksin yani. Sahabe-i kiram döneminde, bu kadar ulema, evliya döneminde, Selef-i Salihin döneminde üç asır, beş asır, on asır, artık on iki, on üç asıra gelelim. Bir tane pantol giyen var mı diye. Sizin giydiğiniz bu dar pantolları, önünüz meydanda, arkanız meydanda, öndeki safta rükûa eğilsen, secdeye varsan, arkadakinin gözü takılsa namazını bozacak vaziyette daracık kıyafetler münzel mi? Ne ayıp şey. Hoca olan bir insanın bunu konuşması yani. Ya cahil bile konuşmaz bu lafı ya. Ne demek münzel mi? Ya senin bu tipin, bu kıyafetin hangi kitapta var? Tam bid'at-ı gayri merziye yani. Allah'ın Resulü'nün reddettiği bir bid'at. Böyle dar giyinilir mi insanın? Yani ben erkeğim. Ya sen erkeğinle ne olacak? Avret yerlerinin şeklini belli etmek yasaktır. Yani giydiğiniz kıyafeti millet, e, yani dar pantolu e, millet efendim şort olarak aynı darlıkta e, plajda giyiyor. Üstü aynı yani darlıkta. Böyle bir şey olabilir mi yani? İnsanın kerahat var, şu var, bu var. Cemaate giremezsin bu vaziyette ya. Önde kılayım desen arkadan şeklin belli oluyor kardeşim. Secdeye yattın mı şeklin belli oluyor. Ya bunu gözleriyle görüyor bütün milletler. Ne inkar ediyorsunuz? Onun için itikat üzere, sünnet üzere itikat edilecek. Başta, sonra Efendi Hazretleri boşuna bu sakal üzerine, şalvar cübbe üzerine durmuyor. Zahir batının unvanıdır.